Muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün sizi kalmak isteyip istemeyeceğinize karar veremeyeceğiniz dünyanın en garip Airbnb evlerine götürüyoruz. Perili evlerden palyaçolu odalara, kar kapsüllerinden maden diplerine kadar her şeyden bir örnek var. Bavulları hazırladıysanız yola çıkıyoruz. yedi numara Hayaletli Ev. Void House, paranormal olayların eksik olmadığı, gece yarıları eşyaların kendi kendine hareket ettiği ve birinin sürekli sizi izlediğini hissettiğiniz bir ev. Ve asıl ürkütücü olan bunun bir konsept olmaması. Yani burada kalan gerçek ziyaretçilerin yorumlarına göre bu ev hayaletli. Sahibi huzurlu bir tatil yeri dese de huzur kelimesi burada biraz farklı anlam kazanıyor. Gece duyulan çığlık sesleri, aniden kapanan kapılar ve açıklanamayan soğuk esintiler. Cesaretiniz varsa kalabilirsiniz ama unutmayın, gidenler bir daha gelmek istemiyor. altı numara Vinç Ev. Manzaram biraz havalı olsun diyenler için Hollanda'da bir vinç evi. Eski bir endüstriyel vinçten dönüştürülen bu yapı tam kırk beş metre yükseklikte ve nefes kesen bir liman manzarasına sahip. Ama bir sorun var, sallanıyor. Vinç rüzgara göre hafifçe hareket ediyor. Yani burada kalırken bir yandan adrenalin patlaması yaşayabilirsiniz. Romantik bir tatil mi yoksa yükseklik korkunuzu yenme terapisi mi? Seçim sizin. beş numara Deep Sleep Hotel. Yer altına inip kafa dinleyeyim diyorsanız İngiltere'deki Deep Sleep Hotel sizi bekliyor. Bu Airbnb evi tam dört yüz yirmi metre derinlikte eski bir madende bulunuyor. Girişten itibaren sadece minik aydınlatmalarla ilerliyorsunuz. Çünkü elektrik sınırlı, telefon çekmiyor ve internet yok. Deep Sleep yani derin uyku derken buradaki derinlik psikolojik bir meydan okumaya dönüşebilir. Yalnızlığı seviyorsanız harika bir deneyim ama kapalı alan korkunuz varsa tekrar düşünün. dört numara Mansell Sea Fort. Denizin ortasında eski askeri bir yapı. Buraya zamanında kaçak bir Airbnb işletmesi kurulmuş. Buranın bir sahibi yok ama biri buranın sahibiymiş gibi Airbnb'ye ilan açmış. Bu sahte ev sahibi görünmeden sizi bir kayıkla getiriyor. Sonra ortadan kayboluyor. Etrafta sadece paslı demirler, martı sesleri ve sonsuz bir deniz var. Elektrik yok, su yok. Sahibi macera perestlere özel dese de burası biraz Survivor tarzı bir tatil sunuyor. Geri dönmeyi başarırsanız anlatacak ilginç bir hikayeniz olacak.
üç numara Issız Kar Evi. Issız bir kar tarlasının tam ortasında küçücük bir kapsülde kalmaya ne dersiniz? Norveç'in soğuğunda bu minimalist tasarımlı kapsül doğa ile baş başa kalmak isteyenler için birebir. Ama bir sorun var. Kalacak yerin etrafında hiçbir şey yok. Yakacak odunu, yiyecek stoğunu yanınızda götürmelisiniz. Geceleri dışarı çıkmak mı? Kurtlara selam vermeniz gerekebilir. Hem romantik hem de ürkütücü bir deneyim isteyenler için biçilmiş kaftan. iki numara Palyaço Evi. Korku dolu bir tatil için burası doğru adres. Bu ev tamamen palyaço konseptli bir ev ve tam bir kabus evi. Duvarlarda palyaço resimleri ve odanın dört bir yanında porselen palyaço bebekler bulunuyor. Hatta bazıları gece yarısı hareket ediyor gibi. Eğer Stephen King'in It filmini seviyorsanız belki hoşunuza gidebilir. Ama çoğu kişi için burası bir kabustan farksız. Her an yüzünüze bakan o palyaço figürleriyle baş etmek zorundasınız. Rüya değil, tam anlamıyla kabus gibi bir konaklama. bir numara Kapsül Otel. Bir uçurum kenarına camdan yapılmış bir kapsülde kalmak ister misiniz? Peru'daki Sky Lodge yüksek dozda adrenalin vaat ediyor. Kapsüle ulaşmak için dik bir dağa tırmanmalı ya da zipline ile iniş yapmalısınız. Manzara nefes kesici ama bir yanlış adımda tatiliniz sona erebilir. Gece uyurken yerin sallandığını hissedebilir ve acaba kapsül kopar mı diye düşünebilirsiniz. Yani kısaca burada sabah kahvesini yudumlamak gerçekten yürek ister. Ve videomuzun sonuna geldik. Peki.